Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Hem sohbet tadında hem de Trabzonspor takımımız Yıldız isimle masada. Artı Trabzonspor takımımız ligimizin santraforu Romulo ile alakalı bir hamle yapacak mı, yapmayacak mı? Jones Broville, Varatte, e, Klassen önemli isimler gündemde, önemli isimlerle konuşuluyor. Xavi Poa da gene aynı şekilde. Trabzonspor takımımız yoğun bir çaba sarf ediyor. Şimdi bütün detayları konuşacağız. Dolu dolu bir video ile karşınızdayız. Gene sizlerden ricamız her zaman olduğu gibi yayınımızı beğenmeniz. Sizlere teşekkür ediyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı gerçekten yalnız bırakmıyorsunuz kanalımızı, bize sahip çıkıyorsunuz. Bunun için ayrıyetten sizlere teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum ve gündemimizi sizlere aktaracağım. Yeni detaylarımız var, sıcak gelişmeler var. Öncelikle tabii ki de biz bir yiğidin hakkını vereceğiz arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza daha önceden yöneticilik yapmış Nevzat Aydın başkanımızın hakkını vereceğiz burada. Ne yaptı? Gençlere sahip çıktı. Gerçekten U on dokuz takımıyla alakalı şöyle bir detay vermiştim sizlere. Demiştim ki çocuklar öyle güzel işler yaptı ki camiayı birbirine kenetledi. Gerçekten camiayı birbirine kenetledi. Normalde Nevzat Aydın Başkan'la Ertuğrul Başkan arası çok iyi değildi. Hatta eleştiriler yapılıyordu. Sosyal medya üzerinden niye bunlar yapılıyor diye de konuşuyorduk. Başkanımız sürekli çağrıda bulunuyordu. Bizim eski yöneticilerimizden, iş adamlarımızdan bir hamle hiç gelmemişti bugüne kadar. Ama İnşallah bu bir başlangıç olur. Ekonomik gücü yüksek olan, yönetimde bulunan, eskiden yönetimde bulunan, Trabzonsporlu olan, gerçekten Trabzonspor'a verdikleri parada gözü kalmayan kişilere ihtiyacımız var. Bu birlik ve beraberliğin bir başlangıcı olarak görürüz. Nevzat Aydın Başkan genç kardeşlerimize dokuz milyon T L'lik bir prim ödemesi gerçekleştirdi. Gerçekten çok önemli bir para. Oyuncu başına da güzel bir para düşüyor. Tebrik ederim Nevzat Aydın Başkanımızı. Diğer kişilere de örnek olması dileğiyle. Özellikle bu genç kardeşlerimiz. Şurada hani yirmi tane oyuncu var orada diyelim. Hepsini eşit bir şekilde verirler. Personel var, hocalarımız var. Gene aynı şekilde ama toplanabildiği kadar prim toplanması lazım. Herkesin elini taşın altına sokması gerekiyor. Herkes sahiplendi. Çok kişi sahiplendi bu durumu arkadaşlar. Ben size on on beş kişi sayayım. Siyasisinden tutalım futbol adamına. Herkes bu işten bir pay çıkarttı kendine ama pamuk eller cebe. Pamuk eller cebe. Bu çocuklarımızı yalnız bırakmayalım. Bu çocuklarımıza destek olalım diyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yirmi milyon geldi. Kulübümüzün ekstradan bir primi var. Nevzat Aydın'dan bir prim geldi. Gerçekten e, helali hoş olsun. Anasının ak sütü kadar helal hepsine. Bizleri bu, bu duyguyu, bu mutluluğu yaşattıkları için de hepsini tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar Çok önemli bir detay. Klaassen detayı var. Gerçekten Ajax takımın beyni. Şimdi bakın arkadaşlar, çıta öyle bir yukarıya koyuyoruz ki Klaassen bir köşede, Jones Provil bir köşede. İki tane oyuncuyla da masadasın. İki tane oyuncuyla görüşüyorsun. Hücum bölgesinde kanat forvette oynayan Paoda, Xavi Paoda. Daha önce e, sizlere bu oyuncuların hepsini tanıttığım için çok detaya girmiyorum. Santrafor'da da oynatabileceğim bir Xavi Paoda var. Arkaya koşular atabilen, ceza sahasında sürpriz golcü gibi kullanabileceğin, sol ve sağ kanatta oynayan oyuncu. Şu an Trabzonspor takımımız üç oyuncuyla masada. Ve burada inşallah olumlu işler gelir. Sadece burada Jones Provil tarafı birazcık zor gözüküyor. Klaassen'in özellikle devre arası transferinde sizlerle beraber konuştuğumuzda inşallah geri dönük videoları bulmakta zorlanıyorum. Çünkü günde üç dört tane video atıldığı için çok zor oluyor. Sizlere daha önce de söylemiştim. Demiştim ki sekiz numara transferini sezon sonuna bırakabiliriz. Sezon sonunda daha e, iyi oyuncuları getirebilme adına devre arasında yapılamadığı için sezon sonu fırsat serbest kalacak yıldız oyuncular isim dahi vermişti. Klaassen'in adını sizinle beraber konuşmuştuk. Nitekim Trabzonspor takımımız oyuncularla yakın bir temas halinde. Gerçekten hani e, yoklamalar yapıldı ve bu transferleri bitirebilir miyiz pozisyonunda şu anda. Bunlar önemli detaylar. Bakın çıtayı yükselteceksin. Zaten yarışmak istiyorsan Trabzonspor takımımızın bu tarz oyuncuları getirmek zorunda. Ya kırılma anı yaşadı, kırıldı. Oyuncular çok hassas, oyuncular çok heyecanlandı, oyuncular şöyle oldu, oyuncular böyle oldu. Yok abi, bahaneye gerek yok. Getirdiğin adam bütün stresi kaldırması gerekiyor. Psikolojik anlamda oynadığı maçlara hep hazır olması gerekiyor. Rakibin psikolojik üstünlük sağlamaya çalıştığında sahada direnmesi gerekiyor. Bunun için de Trabzonspor takımımızın klasmanını yükseltmesi gerekiyor. Sahaya koyduğun oyuncuyu rakip takım gördüğünde ulan adamdaki adam Klaassen'i getirdi. Adam Klaassen'i var. Jones Provil'i var. İleride Onuachu'su geldi tekrardan. Bunları dedirtmemiz lazım. Sahaya çıktığında kağıt üzerinde de korkutman, titretmen lazım. Evet, sahaya çıkınca top oynaman lazım. Sahaya çıktığında iş yapman lazım. Elinde Zubkov'un var. Mesela ileride hücum attığında çok önemli bir oyuncu. İleride şu an Banzan var. Kalacak mı gidecek mi göreceğiz ama savunmada Savic'in var. Yanına bir isim daha. Batagov Savic. Evet, ikisi iyi ama Savic'in sakatlanma riskine karşı bir stoper daha. Yani e, Trabzonspor takımımızda yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. Burada da dediğim gibi Klaassen bir tarafta, Jones Provil bir tarafta oyuncularla masadayız. Ve üç oyuncuyla birden görüşmeler çok yoğun bir şekilde devam ediyor ve üç oyuncu birden bitirilme çabası var. Bana göre nokta hamleler arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum yazarsanız sevinirim. Bizim bu transferlerde hızlı olmamız gerekiyor. Elinde sözleşmesi olan oyunculara hızlı gitmemiz gerekiyor. Bakın Isco geldi, Verratti geldi. Yani her an her şey olabilecek bir transfer dönemine doğru adım adım gidiyoruz. Heyecanla ben de bekliyorum sizin kadar. Ya acaba kim gelecek diyorsunuz ya, ben de sizin gibi düşünüyorum. Bu transfer döneminde de gene inşallah hatasız, kazasız, belasız gideriz.
Bazı arkadaşlarımızın düşüncesine baktığımda e, olumsuz görüyorum. Hani işte Klaassen olumsuz, Verratti olumsuz düşünüyorsunuz, yaşlı diyorsunuz. Bize daha dinamik oyuncu gelsin diyorsunuz ama arkadaşlar Klaassen yani Ajax takımında attığı gollere baktığımız zaman e, yani iyi işler yapıyor. İyi işler yapıyor Klaassen. Aynı şekilde gene e, baktığım zaman e, Verratti gene önemli bir isim. Baktığımız zaman e, Xavi Poe da takımın kaptanı, önemli işler yapıyor. Jones Broville gene şov yapıyor Championship'te. Takımına önemli işler yaptı, önemli katkılar sağladı. Sadece Jones Broville'in takımı şampiyon oluyor gibi bir görüntü var. Orada Jones Broville'in e, hani orada Jones Broville'in durumu işte acaba Jones Broville işte kalır mı, devam mı eder? Bunlar tabii ki de konuşuluyor. Bunlar tabii ki de e, takip etmemiz gereken detaylardan bir tanesi. Ama heyecanlanıyoruz arkadaşlar. Bu oyuncularda hangisi gelecek? Trabzonspor takımımız hangi oyuncu bitirecek diye ben de sizin gibi e, yoğun bir şekilde merak ediyorum. Şimdi Championship'e baktığım zaman e, doksan yedi puan yapmışlar. Bakın Burnley takımı doksan yedi puan yapmış. E, bayağı da iyi bir durum yapmış şu anda. Baktığım zaman bir, bir çık, çıkmışlar görüntüde çıkmış arkadaşlar Burnley takımı. İlk iki çıkıyor direkt otomatikman. doksan yedi puanla çıkmış adamlar. Büyük bir başarı e, bence. Düştüler, geri çıkıyorlar ve burada Jones Broville de önemli işler yaptı. Bunu bu şekilde değerlendirelim. Arkadaşlar ligimizin şimdi Draguş'u aldık ligimizden. Hani hücumda oynuyor, sağda ve solda oynuyor, santrafor'da oynuyor. Draguş'u getirdik. Romulo ile alakalı da girişim var mı yok mu? Olması gerekiyor mu? Ben olsam, kulübümüzün yerinde ben olsam Romulo ile alakalı girişim yapardım. Niye? Bir kere Romulo yirmi üç yaşında. Çok genç bir oyuncu. Boyu bir doksan üç. Biliyorsunuz bizim gündemimize girse de girmese de bizim aklımıza yatanları biz konuşuyoruz. Daha sonra bizim konuştuğumuz detaylar zaten gündeme bir şekilde geliyor. Gene gelecektir diye düşünüyorum. Göztepe'de iki bin yirmi sekiz yılında sözleşmesi var kadar. Brezilyalı oyuncu Romulo. Adam almış abi, iki bin yirmi beş yılında sözleşmesini imzalamış. iki bin yirmi sekiz yılına kadar oyuncunun sözleşmesi var. Yani adam getirmiş. Ne kadara getirdiğini şimdi göreceğiz. Brezilyalı, piyasa değeri yedi milyon euro. Bu sezonda on bir gol dokuz asist yapmış Göztepe'de. Yani önemli işler yaptı. Gerçekten önemli işler yaptı. Santrafor mevkisinde oynuyor. Oyuncu Göztepe Atletico'dan iki buçuk milyon euro bonservisle transfer etmiş. iki buçuk milyon euro bonservis vermiş ve oyuncuyu transfer yapmışlar arkadaşlar. Oyuncu Atletico'da futbola başlamış. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında Göztepe'de, daha sonra iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında biz e, hani biz diyorum Göztepe takımı iki buçuk milyon euroya transfer yapıyor. Bu sezonda yirmi dokuz tane maçta on beş gol on asist yapmış Romulo. Ya arkadaşlar çok güçlü. Benim en çok dikkatimi çeken detay. Evet, bir doksan üç boyu var. Fizikli bir, fizikli bir oyuncu. bir doksan üç boyu var ama benim en çok dikkatimi çeken yanı o top geldiğinde yumuşatıp o topu çok güzel verebiliyor. Dribbling yapabiliyor, topla gidebiliyor. Yani komple bir santrafor ve yaşı yirmi üç. Yaşı yirmi üç olduğu için de yani alındığında sana e, satabileceğin, sana önemli katkılar sağlayabilecek. Hem bu sahada hem oyunda hem de e, transferde alıp atıyorum beş milyon euro mu altı milyon euro mu Göztepe'den almak çok zor. Bu oyuncu iyi bir oyuncu, Göztepe'den almak çok zor. Onuachu'ya gidiyorsun da Onuachu olmazsa, Banza olmazsa Romulo gündeme gelir mi? Bunu göreceğiz ama Romulo'nun da gerçekten bugün sizler de bana yazmışsınız. Ben olsam Romulo'yu yoklarım. Ben olsam kesinlikle Romulo'yu yoklarım. Göztepe'de toplam kırk iki tane maç oynamış. yirmi tane gol, on üç tane asist yapmış. Baktığımızda otuz üç tane gole doğrudan etki etmiş Romulo. İyi işler yapmış. Kaliteli işler yapmış ve Romulo transfer edilirse Trabzonspor takımımıza ivme kazandırır. Ben sizlerle genelde olması gerekenleri söylüyorum. Bakın Jones Broville on on beş gün önce de konuştum. on gün önce de konuştuk. Bugün gündemde ve masada izleniliyor. Bugün bedavaya getirme ihtimalimiz var diye haber yapılıyor. Ben kanalımda sizinle beraber olasılıkları da konuşuyorum. Bizim çünkü burada sohbet kanalıyız. Biz habercilik ondan bundan farklıyız abi. Bizim herhangi bir misyonumuz da yok. Biz Trabzonspor'un hakkını koruyacağız. Trabzonspor nacizane okyanusta bir damla. Bir kişiye sesimizi duyurursak ne mutlu bize. Onun dışında da sizle sohbet ediyoruz. Objektif ve doğru bilgileri değerlendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımız bugün Kasımpaşa hazırlıklarına başladı. Şöyle bir fotoğraflara bakıyorum hemen. Hemen gözümün aradığı oyuncular var. Bunlardan bir tanesi Nwakaeme'ydi. Niye? Fatih Tekke şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Yani risk etmedik Nwakaeme'yi demiştik. Eğer kupada bir sıkıntı olsaydı Nwakaeme'yi risk edebilirdim dedi. Son oynanan maçta aynı şekilde. Risk edebilirdim dedi. Risk etmedim dedi. Nwakaeme ile alakalı böyle bir acaba dedim bir problem mi olur olmaz mı derken bir izin vardı. Oyuncular bugün toplandılar, antrenmana başladılar. Savic'i gördüm antrenmanda, Nwakaeme'yi gördüm antrenmanda. Yani tam takım devam ediyoruz. İşimize gücümüze bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii Kasımpaşa'da son dönemlerde Burak Yılmaz da önemli çıkış yakaladı. Burak Yılmaz da iyi işler yaptı. Allah için hakkını vermemiz lazım Burak Yılmaz'ın da. Ve e, gerçekten de sağlam bir e, karakter koyuyor. Trabzonspor'umuzun şampiyonluğunu her daim söyleyen, e, sevdiğimiz değerli bir kardeşimiz. Kasımpaşa'nın kırk iki puanı var. Şöyle bir baktığımda alt tarafta otuz dört puanla Alanyaspor var. Yani Kasımpaşa rahat bir pozisyonda şu anda. Bir tık daha rahat bir pozisyonda duruyor Kasımpaşa. Ee, en son Sivas üç bir yendi. Geçen haftaya bay geçtiler.
Şimdi de kendi sahasında Trabzonspor'umuzda oynayacak. Zubkov'un içerideki yedi tane golü var içeride. yedi gol iki asist var içerideki maçlarda deniliyordu. Bugün baktığımda bir iki haber çıktı. Şimdi Kasımpaşa deplasmanında Zubkov'un performansını bekliyoruz. beş Mayıs'ta maçımız var. Orada gol atmasını bekliyoruz. İnşallah bu Fatih Tekke ile yüz on yedi gün sonra dördüncü galibiyetimizi alacağız. Arka arkaya Allah'ın izniyle inşallah bir aksilik olmaz. Trabzonspor takımımızda yoğun bir şekilde mesai devam ediyor. Artık ligin sonuna geldik arkadaşlar. beş maç kalmış. Lig bitti. Trabzonspor takımımız da artık vitesini transferde yükseltiyor yavaş yavaş. Ben de sizlere elimden geldiğince bu transfer haberlerini objektif bir şekilde sunmaya çalışıyorum. Burada bir video öncesinde Skan'la alakalı bir değerlendirme yaptık. Dedim ki Fatih Tekke oynatmadığı dönemlerde oyuncuyu mental hazırlık yapmış. Oyuncuyla sürekli toplantı yapmış. Oyuncuyu doğru zamanda oynayacağını gerçekten ikna etmiş ve oyuna koyduğunda da Skan'ın performansı çok iyi dönüş yaptı. Burada Fatih Tekke'yi tebrik ederim. Çoğu arkadaşımızın mesajlarında Fatih Tekke'yi tebrik ederiz, hocanın varmış bir bildiği diyerek böyle olumlu yorumlar yaptınız. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Zaman zaman dışarıdan gördüklerimiz bizi yanıltabiliyor. Zaman zaman niye? Biz çünkü iş içerisinde değiliz. Kağıt üzerinde evet Skan her türlü bu kadroda oynar. Skan iyi bir transfer, iyi oyuncu, gelecek vadeden oyuncu. Para kazanacağız ama bazen şöyle bir baktığımda hani biz bazı zamanlar yanılabiliyoruz ama onlarla her zaman söylüyorum. Yatan, kalkan, kampa giden, yiyen, içen, antrenman yapan da bir teknik adam var. Biz buradan uzaktan bakın arkadaşlar, ben gerçekten gecemi gündüzümü katmışım. Trabzonspor'umuzun haberlerini sizlere sunmaya çalışıyorum. Ve kamera arkasında da bir sürü yamyamla bu, bu, boğuşuyorum. Sizin hiç haberiniz bile olmuyor bunlardan. Onun için de burada şunu söylemek istiyorum. Biz e, bazı zamanlarda bazı zamanlarda e, hani yanılabiliriz tabii ki de ama genelde objektif ve gördüğümüzü net bir şekilde söylemeye çalışıyoruz. Devam da edeceğiz bununla alakalı çalışmalarımıza, söylemlerimize. Şimdilik bu kadar. Videomuzu değer, e, beğenmeyi, bizi de takip etmeyi lütfen unutmayın. İnşallah videoyu beğendiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şöyle güzel bir bomba gibi bir videoyla karşınıza geldik. Dediğim gibi bakın e, Klassen'le alakalı masadayız. E, burada Jones Bro ile alakalı masadayız. Jones Bro e, pardon Xavi e, Podo ile alakalı masadayız. üç isim masada. Bakalım ilk kim açıklayacaklar arkadaşlar. Buradaki üç isimden mi transfer gelecek yoksa başka isimlerden mi göreceğiz. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Dolu dolu tempolu bir video yaptık. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.